Yürüyoruz.
Baba, eğer annemi üzecek tek bir laf dahi edersen...
Eğer sen de bir daha babamı tehdit edersen karşında beni bulursun Gökçe.
Beni de.
Elini sıkıp hoş geldin demek isterdim anana. Ama kusura bakmasın. Elim dolu.
Ben hala resmen senin karınım.
Bir kadın aşk uğruna kaç kere rezil olur. Kaç kere utancından yerin dibine girer.
Nerede?
Gökçe ile yanındayız şu an.
Konum at bana, hemen geliyorum.
Belki de böylesi daha hayırlı.
Allah'ından bul Kuzey. Evsiz barksız kal Kuzey.
Ne işin var senin burada?
Seni özledim geldim.
Sen karını özlemişsindir arkadaşım.
Arkadaş falan değiliz biz seninle. Sevgiliyiz.
Değiliz ula, ayrıldık.
Ayrılmadık.
Ayrıldık.
Ayrılmadık.
Ayrıldık. Şaşırdın değil mi? Ben değil, sen şaşırdın herhalde.
Şule'den boşanman için gerekli kanıtları bulabilirim sana.
Güzel bir rüyaydı. Göz açıp kapayıncaya kadar bitti.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.